Yağmurun yağması, Hakk'a, hakiki kerim kelama ve muktediriyete mutlak kaha olup varılmasıdır. Seviye yükseltildi. Hak ilmi tahdissiz kayıtlarla mutlak kapılara vardı. Şavk arttı ve hasat tamlandı. Ayık, kaha, si kaha dedik. Allah tahdissiz bir levhi kapıyı hakiki kerim kayıtları kodladı. Ana masaya oturtuluyoruz bizler de. Sizinle burada göz öz söz olacak kültü kayda alacağız. Sizin karanlık yağmur, yağmurun kaydındaki haliki hak oluş ve saha oluş masayı kodlayacak. Ve misafirlik değil buradaki ilim, bir tekliktir, unutulmasın bunlar. Aşkı, hakkı ve hakiki kerim kaydı bilerek siyaha boyanıp kendi lekesiz kapımızı açtık ve sizin yoğunluğunuza umman olarak ulaştık. Hira kapısının öksüz, sözsüz, ilimsiz olmayan şavkında kayda iniyoruz. Kare, küp değil, ilim olacak burada bugün. İslam, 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 hep İslam diye dirilikler kodlandı. İsra kapısını açıp İslam kapılarını kodladığımız sahada şavkımız Hakka varışımızı kodlayacak. 20 dünyanın her anı bütünün kürsi kapısında şavk olacak. Asla yanlış olmayacak. Hayrın tahtı, hakkın kaydı olacak ve düzen kodlaması başlayacak. Işığın yağmura vardığı bugün hepimiz yağmur olup kaynağa inmeye başlıyoruz. Süper sahaları kodlayacak olanız sirayet değil, siha olarak kayda gireceğiz ve hastalık olmayacak. Basınç artacak, yağmur yağacak ve yıldız sırrı denilen sır şavkla Kur'an'a kalem olacak. İnsan ölüler diyarında öksüzdü. Söksünler yarını, sıkıntıyı aşsınlar diyorlardı.
Ama artık insan ışığı kodlayacak dürüme ulaştı. Artık kendi yoğunluğumuzla burada bulunuyoruz ki bu çok önemlidir. Hepimizin geçiş sırrı olan bir teklik burada bütünün ilmiyle kodlanacaktı ve bu da olmaktadır. Işığın yağan yağmurla tüm sahaları kodlayışı, maya oluşu, bütüne hizmetçilik, bire hizmet, hepimizi hak kelamla <coughs> dinledi ve dinletti. Allah tahtında tek, hak kapı, has ilmin kelamı ve biz mutlak kul olan her anı kayda alanlar, silahımız, kendi yaşamımız olarak buradayız. Sınırı kaldırdık, Amon kodlarıyla sır olan ilmi kodladık. Kaynağı koklattık ve toprağa tohumlattık. Maşrappalarımızı alıp kaynağa vardık, hataları bağışladık ve ışık sahalarına indik. Sizin ekmeğiniz, sizin yaşamınız, sizin şarkınız bizim de ilahi kürzi kaydımızı oluşturacak. Bütüne hizmetçilik için size geldik. Sizin ilminizle burada bütün köklerimiz tabuları yıkışla kayıtları tahdissiz şekilde dinleyecek. İsim zikretmeyeceğim ama bugün buraya gelen hepimiz için üzerindeki yükü hak kelamla ayrı tutarak inen biri olan o yüce varlığa sözüm şudur. Ben dünyanın ruhuyum. Ben yağmurun şavkıyım. Ben aklın sırrıyım. Senin elinim ben. Senin yolunum ben. Ben senin ve senin etkin ve hakim ilminle buradayım. Seninle çorba pişti. Seninle herkes herkese vardı ve sen mutlak kurulları kodlayıp bak gör değil, hak kapıyı bul ve ol diyerek göz, söz, öz kültü oldun. Seni kucakladık. Burada herkes çok güçlü. Hepiniz çok çok güçlüsünüz de ocağı yakmam gerekiyordu ve o ben o olduk, ocak yaktım. İş buydu canlar, iş buydu, iş buydu.